Utanmadan yalan söylediler. Bizi oyuna getirdiler. Herkes duysun, kandırıldık diyorum. Bakın, bu kızın kolunda büyük siyah bir leke var. Bu bizim için sadece uğursuzluk anlamına gelir. Bu kız bize erkek torun veremez.
Lütfen sözüme itimat edin. Torunum size layık bir gelin olacak.
Durun. Büyüksünüz. Bizden daha tecrübelisiniz. Bir düşünün. Tanrı bir çocuk vereceği zaman lekesi olup olmadığına bakar mı? Erkek ya da kız olmasına aldırır mı? Bu sadece batıl bir inanç. Burada iki insanın hayatından, evliliğinden, gelecek nesillerden söz ediyorsunuz. Ayrıca kız doğursa bu neyi değiştirir? Hanımefendi, sizi de bir anne doğurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.